Günaydın, ben geldim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben bugün çok iyiyim. Dün doğum günümdü. Doğum günüm biraz kötü geçti. Kötü, yani geçmedi de yani modum çok düşüktü benim. Bu videoyu da dün çekecektim. O yüzden çekemedim. Bugüne kaldı. Neyse, geç olsun da güç olmasın diyelim. Bugün sizlerle beraber benim uzun zamandır aklımda olan bir pasta modeli vardı. Böyle çok üzülüyordum. Ya ben de öyle yapmak istiyorum ama yapabilir miyim diye düşünüyordum. Birazcık araştırmalar yaptım. Böyle üç dört aşamalı bir şekilde yapacağıma inanıyorum kendim. Tamamını da bu videoda yapamayız gibi duruyor. Çünkü sürekli soğutup devam etmek gerekiyor pastada. Ben pandispanyayı yaptım. Pandispanyayı yaparken de bir kaza yaşadım. <laughs> Onu da çektim gerçi. Çırptık. Şimdi kuru malzemeleri ele ele... Bu ne ya? Bu ne? İnanmıyorum. Şimdi ilk olarak ben böyle düz bir zemin üzerine pandispanyamı yaptım. Bu ayarlanabilir kalıplar vardı ya. Instagram'ımda da sürekli, sürekli değil de bir kere linkledim böyle. İsteyen oluyor çünkü bunu. Böyle kekimi bunda yaptım. Bunun boyutuna tekrar ayarladım. Şimdi ilk olarak zeminde kekimi alıyorum. Bir de pastam şöyle olacak. Kreması çikolatalı, bu kakaolu. Dışını bembeyaz kaplayacağım ve benim için zirve süslemesi olacak. Şimdi ilk olarak kekimi koyarak başlıyorum tabana. Koydum. Bunu kalıbımı ayarladım bunun ayarında. Şimdi kremayı sürece-, süreceğim ve çilek, bir kata çilek koyacağım, bir kata muz koyacağım. Öyle bir şeyler olacak yani. Ben de bilmiyorum nasıl bir şey çıkacak. Deneyerek göreceğiz. Başlayalım. Kekimizi koyduk. Keki ıslatma gibi bir işleme girmeyeceğim. Çünkü içerisinde bolca meyve ve krema kullanacağım. Şimdi ilk olarak bu benim mükemmel pastacı kremamdan koyuyorum. İlk kata çilek mi koyalım, muz mu koyalım? Hmm. Pastamı tekrar önüme çekiyorum. Şimdi ikinci katın kekini koyuyorum. Hoppa. Ay böyle çok güzel bir pasta olacak bu var ya. Mükemmel olacak. Kalan kremanın hepsini ikinci katın kekinin üzerine koyuyoruz.
Ben böyle mutfakta iş yaparken falan Afra benimle mutfağa hiç girmeyi sevmiyor. Hadi gel diyor, beraber bir şey yapalım diyor. Ben böyle çok ciddi ve tolere edemiyorum hiçbir şeyi. Her şey böyle mükemmel olmalı gibi oluyor. Ya da alıp kendim yapmak istiyorum. O yüzden benimle mutfağa girmeyi sevmiyor. Öf Melike, al sen kendin yap o zaman diyor. Ve gidiyor. <laughs> Ama böyle güzel olmasını istiyorum ya. O yüzden böyle çok ciddi, böyle en güzeli olması için çok fazla uğraşmak istiyorum. O yüzden biraz sert olabiliyorum mutfakta. Çünkü az önce kremayı sürerken, böyle muzu doğrarken kendimi dedim böyle doğruyorum. Sanki böyle bana muz bir şey yapmış. Böyle ne bileyim krema beni gelmiş dövmüş falan gibi böyle o kadar sinirli bakıyorum ki sinirli bakmamam gerekiyor. Benim güzel doğum günü pastama. Üzerine çileklerimi doğruyorum. Böyle uzun uzun çilek doğrayalım. Böyle tahtada doğrayasım gelmedi hiç ya. Böyle. Bana dün niye moralim bozuktu ya da dün niye videoyu paylaşmadın diye soranlar da oldu. Arkadaşlar her insanlar her gün her zaman çok yüksek modda olamaz. Kötü bir gün geçirmiştim aslında. Kötü bir gün de geçirmedim aslında. Birkaç bir şey oldu ama böyle benim modumu aşağı çekecek şeyler değildi bunlar. Ama illaki insan üzülüyor. Ama neyse ki şey oluyor bende böyle size video çekerken Instagram'da değil de YouTube'da özellikle ekstra bir enerji yükleniyor üzerime. O enerji dün yüklenmediği için böyle izleyenleri de aşağı çekmek istemedim. Beni izliyorsanız hani zaten çok bir takipçim yok. İzleyen kişi de eğlenerek izlesin diye düşünüyorum. O yüzden modum, keyfim yerindeyken çekiyorum. Şey diyeyim Gülben Ergen gibi.
Bana unutmayın ki hiçbir şey olmaz. Şimdi de gülüyorum, sonra da gülerim.
<laughs> Kesinlikle olmaz. Aa, uzaktan eğitim dersi de başladı. Benim bugün dersim başladı dün. Ona da çok canım sıkıldı zaten. Dedim doğum günüm olduğu için buna yarın üzülürüm dedim. Ona da bugün üzülme günüm. Yani bir dolunay mı bir şeyler vardı. Balık burcunu çok etkiliyormuş. Beni çok etkiledi galiba o. Böyle burçlara falan da inanmam ama. İşte insan bir bahane arıyor kendine bu konuda kesinlikle. Yani bende öyle oluyor. Çilekleri doğrarken de bayağı konuştuk. Bayağı doğradık ya. Bayağı doğradık ya deyip biraz daha doğramaya devam ediyorum. <laughs> Ama o sondu, tamam. Bu kadar yeter.
Şimdi çileklerimi doğradım, muzumu koydum. Üçüncü kat olan en üst kısmını da koyuyorum. Bu şekilde. Şöyle biraz bastırıyorum. Böyle kek yapışsın birbirine krema diye. Bunu bu şekilde dolapta yaklaşık bir krema böyle keki ıslatıncaya kadar bekleteceğim. Ya da o da yani bir iki saat üç saati bulacak. Ondan sonra dolapta krem şanti yaptım. Tamamen bembeyaz bir şekilde kaplayacağım. İnşallah erinmem, keyfim yerinde olur da devamını da çekerim. Çünkü size göstermeyi çok istiyorum bunu. iki üç saat sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Anne sessiz olun. Pastam dolapta bayağı bir üç saattir dinleniyor. Oldukça da soğuk. Şimdi onu sunum kabıma çıkaracağım. Dışını kaplayacağım. Böyle kenarlarını şöyle bir keseyim. Krema sürdüğümüz için yapışmış olabilir. Sonra kalıbımızı biraz genişlettiğimiz zaman çok kolay çıkacağını düşünüyorum. Yani bence öyle. Şöyle genişlettim. Wow! Çok güzel. Oha! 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 Çok iyi. Şunu bırakayım. Bunu buna nasıl alacağım? Oha, görüntüsü çok güzel. Şu an vazgeçtim kaplamaktan. <laughs> Ama hayır, kaplayacağım. Biliyorum bu işi. Pastam burada. Gerçekten çok güzel olmuş. Şu an görüntüsü çok güzel. Hemen Nilüfer'i de çağırdım. Şuna bir bak.
Şuna bir bak, şuna bir bak. Bekir.
Şuna bir bak dedim. Şimdi üzerine dümdüz beyaz krem şanti ile kaplıyorum. Aslında bunu bozmak istemiyorum. Görüntüsü çok güzel gözüküyor ama hayal ettiğim bu değildi. Bunu başka bir pastada tekrar yaparız. Nazik davranmaya çalışıyorum.
Bence de nazik davran. Bayağı bol kullan. Bence de bundan iyi biraz.
Arkadaşlar dünyanın en beyaz pastasını yapmış olabilirim. <laughs> Beyaz bir pasta. Ay ben buna aşık oldum ya. Şey, pastaya da aşık olmazsın.
Şey.
Ne düşünüyorum bak Niloya. Sonunu Instagram hesabımdan göstereceğim. Video içerisinde süslemeyeceğim. Mantıklı bir hareket. Çünkü bunun bu şekilde birazcık daha donması gerekiyor.
Evet, şu an süsleyemem.
Üzerine yapışması için. Ama nelerle süsleyeceğimi gösterebilirim. Burada çok güzel kurutulmuş çiçekler satın aldım ben aktardan. Onlarla süsleyeceğim. Hayalim baharda olsaydı yaz papatyaları toplayacaktım kırlardan. Onlarla süsleyecektim. Ama henüz Mart ayındayız. Daha papatyalar çıkmadı. O yüzden burada kapanışı da yapalım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. YouTube'a anılarımı kaydettiğim için burada kendime güzel bir anı bırakmak istedim. Sizleri de buna eşlik etmek istedim. Beraber pastamı yaptık ve akşam beraber kutlayacağız. Sizlere şu yaşıma kadar öğrendiğim şeylerden sadece birini söyleyeceğim. Neyde mutlu oluyorsanız onu yapın. Ben bu mesleği, bu işi o kadar çok severek yapıyorum ki. Henüz mesleğin içine girmedim ama şu an kendi mutfağımda çok mutlu yapıyorum. O yüzden siz de nerede mutluysanız orada olmaya devam edin. Çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Sizlere kedim kadar beyaz bir pasta yapmak istedim. Necat nasıl olmuş anneciğim? Hayır gitme bak. Aa, Necat'a şöyle bir pati izi bırakalım. Merhaba de oğlum. Merhaba de oğlum. Necat. Merhaba de, merhaba de, merhaba, merhaba. Uyuyordu, yeni uyandı o. Oo, bir de evcil hayvan sahiplenin arkadaşlar. Sokak hayvanı da olur sahiplenin. Uş, ben bunu çok seviyorum. Çok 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 seviyorum. En çok seni seviyorum, tamam mı? Sen de en çok beni sev. Necat. Necat. Hmm.
Bitti!